Arkadaşlar iyi akşamlar. Ee, gruplarda sıkça karşılaştığımız bir konu olan omLink e, kullanım konusuyla alakalı bu akşam size kısa bir bilgilendirme videosu hazırlama ihtiyacı doğduğunu düşünüyorum. Özelden sıkça yazan arkadaşlardan dolayı. Şimdi şu şekilde anlatayım ben size. E, holders'larımız genel olarak Ethereum ağında olduğu için daha ucuz olan e, Binance ağına geçmeye çalışıyorlar. Bununla ilgili bazı yapılan hatalar var. Bu hataları bu akşam inşallah gidermeye çalışacağız bu video ile beraber. E, size şu şekilde anlatayım. Şimdi e, öncelikle yapmanız gereken Trust Wallet'ınızın on iki kelimesiyle mutlaka MetaMask oluşturmanız lazım. on iki kelimeyi Trust Wallet'ta alıyorsunuz. Daha sonra da aldığınız on iki kelimeyle MetaMask oluşturuyorsunuz ve oluşturduğunuz MetaMask'tan işlemlere devam etmeniz gerekiyor. Trust Wallet'ta köprüyü Ethereum tarafında başlatırsınız. Fakat e, Binance ağına geçmeye çalıştığınızda köprüyü tamamlayamazsınız. Çünkü MetaMask buna izin vermiyor. Öncelikli konumuz bu. Daha sonradan e, bilgisayar üzerinden yapmanız daha sağlıklı olur. Ama telefon üzerinden de tabii yapabilirsiniz. Ben daha önceden telefon üzerinden yaptım. Daha detaylı gösterebilmek için bu akşam bilgisayar üzerinden yapıyorum. Adımları o şekilde takip edebilirsiniz. E, ben daha önceden Ethereum tarafından Binance ağına geçtiğim için e, az önce de bir teknik hatadan dolayı Binance ağından omChain ağına geçerken video hazırlamıştım. Fakat videoyu e, bilgisayar kaydetmediği için e, tekrardan Binance ağından e, omChain ağına geçeceğim. Detaylı bir şekilde anlatmaya e, dilim döndüğü kadar çalışacağım size arkadaşlar. Şimdi öncelikle e, Connect Wallet diyoruz. E, MetaMask'ı seçiyoruz. Benim cüzdanım zaten bağlandığı için burada otomatik olarak e, bağlanıyor. Zaten orası basit kısmı. O MetaMask'a atıyor sizi. Ona istiyor. Bağlanıyorsunuz. Buradan gönderici ağ Sender Network'ü seçiyorsunuz. Destination Network, e, hangi ağa göndereceksiniz? Genellikle Ethereum zaten kullanıcımız var. Onlar B S C veya omChain'i seçebilirler. Binance ağını seçtik. E, ondan sonra e, ben tekrardan omChain'i seçiyorum. E, buraya yüz e, yazıyorum. Şimdi arkadaşlar normalde burada send yazmaz. Approve yazar. E, ben daha önceden bu işlemi yaptığım için approve ücretini ödedim bir sefer. Yani cüzdanıma ben yetki verdim. E, ama ilk defa kullanacak arkadaşlar e, burada approve yazar. Approve yazdığında sizden bir kere fee ücreti keser. Siz köprüyü başlatmış olmuyorsunuz. Omlink'e köprüyü e, cüzdan üzerinden kullanabilmesi için izin veriyorsunuz. Bunu çokça karıştırıyorlar. Arkadaşlar bir kere Ethereum ağında fee ödeyince zannediyorlar ki işte biz köprüyü başlattık, e, otomatik olarak Binance ağına gelecek. Hayır, o şekilde değil. Burada approve yapacaksınız. Cüzdandan onay alacaksınız ve daha sonradan send yapacaksınız. Zaten ilk önce approve yazar. Daha sonra onay verdikten sonra send ekranı çıkar. Şimdi ben buradan e, send işlemini yapıyorum.
Cüzdana attı beni. E, cüzdandan şimdi e, ben daha önce dediğim gibi approve ücretini ödediğim için şu an sadece gönderim ücreti ödeyeceğim. Confirm diyorum. Beni ikinci bir ekrana atıyor. Yani işlemlerin yapıldığı ekrana atıyor. Bu arada omLink gerçekten çok aşırı hızlı olduğu için saniyeler içerisinde sizi zaten e, köprüyü tamamlıyor. Yani Binance ağını veya Ethereum ağında başlatırsanız sadece o ağları bekliyorsunuz. E, şu an e, Binance tarafı tamamlandı. Şu hızı size şöyle anlatayım. Change Network dedim ve omLink e, artık tamamlandı arkadaşlar. Switch Network yaptım oradan. omLink tamamlandı. Şu an OmChain Mainnet. Az önce yüz Omliram vardı OmChain'de. Şu an iki yüz tane Omliram oldu. Şimdi size konuyu daha iyi anlatabilmem için normalde diğer ağlarda kullandığınızda receive yapmanız lazım. Fakat Omlink'in kendi ağı olduğu için receive yapmadan otomatik olarak tanımlıyor. Şimdi tersine çalıştıracağım köprüyü sizler için bir sefer daha anlatabilmek için. Tekrardan bridge omlira nokta com adresine giriyorum. Zaten cüzdanımı bağlamıştım. Cüzdan bağlama adımlarını anlattım. Şimdi gönderici ağı OmChain seçiyorum. Alıcı ağı Binance ağı seçiyorum. Ee, ve yüz tane A, yüz tane gönderiyorum. Şimdi burada da e, send olarak tıklıyorum. Gönder diyorum. E, yüz Omlira benden çok düşük bir miktar kesiyor. Hem çok hızlı bir ağa sahibiz hem de çok düşük fee'lere sahip e, ağımız. Şimdi tekrardan confirm diyorum. Köprüyü başlatıyorum. Evet, köprü e, farkındaysanız sayfa yenilenene kadar köprü tamamlandı arkadaşlar OmChain tarafında. Şimdi Binance tarafına geçiyorum Change Network yaparak. Şimdi beni e, MetaMask'a tekrardan atıyor ve Switch Network diyorum. Switch Network diyerek e, Binance tarafını başlattım. Şimdi aynı şekilde bu şeyde de olacak. Ethereum ağında da. Şimdi az önce receive demedik çünkü otomatik olarak Omlira, e, Omlink'e tanımlandı. Ve farkındaysanız OmChain ağında benden approve istemedi. Yetki istemedi. Çünkü zaten omLink e, OmChain üzerinde, yani OmChain'in bir e, şeyi olduğu için ekstra bir yetki istemedi. Bunları karıştırmayalım. E, normalde Ethereum ağında başlattığınızda approve, approve yaptıktan sonra bir kere fee keser. Sonra send yapabilirsiniz. Şimdi burada send yap, e, burada receive yapmam lazım. Çünkü e, az önceki gibi otomatik tanımlamıyor. Şimdi receive yaptım. Aynısını siz Ethereum'dan B S C'ye taşırken de olacak. Receive benden, bakın farkındaysanız tekrardan bir fee ücreti istiyor. Confirm dedim. Ve şimdi e, işlemi diğer tarafta da, yani e, OmChain'den e, Binance tarafına da tamamladım. Onayım geldi. Gördüğünüz üzere arkadaşlar çok basit bir işlem. Size kısa e, bir şekilde video ile anlatmaya çalıştım. Elimden geldiği kadar. Burada da e, Yardımcı olabildiysem ne mutlu bana. Yine anlayamadığınız noktalar olursa ben tekrardan bana gruplardan yazarak sorabilirsiniz. Şimdilik hepinize iyi akşamlar. Tekrar farklı konular olursa tekrardan size videolarla beraber yardımcı olmaya çalışırım.